Bugün burada Özel Sular Hastanesi'nin açılışı için bir aradaydık. Ben de biliyorsunuz daha önceki dönemlerde sağlık sektöründe Kahramanmaraş'ımıza sağlık müdürü olarak hizmet etmeye çalıştım. Bu vesileyle emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ve Kahramanmaraş'ımıza özel olsun, üniversite olsun, kamu olsun tüm sağlık emekçileri büyük hizmetler veriyor. Özellikle bu son dönemde, pandemi döneminde bunu tüm Türkiye sağlığın önemini, sağlıkçıların, emekçilerimizin özverisini görmüş oldu. Ben özel sektör adına da gerçekten biraz önce açılışını yaptık. Büyük imkanlar olan yoğun bakımıyla, poliklinikleriyle, yatak sayısıyla sanırım özel sektörün en büyük yatak kapasitesine sahip olan hastanesi. Bizler de özel olsun, kamu olsun, üniversite olsun her zaman destekliyoruz. Çünkü hem ülke sağlığına hem Kahramanmaraş'ımızın sağlığına olumlu katkıda bulunuyorlar. Ben emeği geçen arkadaşlara tekrar herkese teşekkür ediyorum.
Kahramanmaraş'ımıza yapılmış olan 300 yataklı Sular Akademi Hastanesi'nin açılışında bakanımız teşrifleriyle yapmış olduk. Cumhurbaşkanımızın destekleri toplu açılışıyla da açılışını gerçekleştirmiş olduk. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun hepsinden. Memleketimize böyle bir eser kazandırmanın mutluluğu içerisindeyiz. İnşallah hayırlara vesile olsun. Bu hizmeti daha da ileriye taşıma arzusu içerisindeyiz. Güzel hizmetler vererekten insanlara sağlığına kavuşmasına vesile olmada vesile olaraktan inşallah hayırlara vesile olmasını dileriz. Temennimiz. Bir kez daha Sağlık Bakanımıza ve Cumhurbaşkanımıza açılışını teşrif etmelerinden dolayı teşekkür ederim.
Sular Akademi Hastanesi olarak resmi açılışımızı gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Cumhurbaşkanımızın açılış programı kapsamında Kahramanmaraş ziyaretinde Sağlık Bakanımızın hastaneye teşrifleriyle bu Covid döneminde, bu zor dönemde sağlık çalışanlarımıza, doktorlarımıza manevi bir destek olarak onları değer verdiklerini göstererek bizleri de onure etmişlerdir.
Çok zor bir dönemden geçiyoruz. Çok yakınlarımızı kaybettik. Bundan dolayı bu sağlık yatırımını Kahramanmaraş'a kazandırmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bölgeye ve Kahramanmaraş'a bu eseri kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. 300 yataklı hastanemizi 100 yoğun bakım, 46 acil gözlem yatağı ve 7 ameliyathanesiyle tam donanımlı bir merkez, bir kompleks halinde hem Kahramanmaraş'a hem de bölge halkımıza hitap edecek bir hastane kazandırmış bulunuyoruz. Buradan Cumhurbaşkanımızın Kahramanmaraş'a teşrifleriyle bakanımızın da açılışa katıldığından dolayı Cumhurbaşkanımıza ve Bakanımıza, Sağlık Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Kahramanmaraş'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sular Akademi Hastanemizi Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın katılımlarıyla açılışımızı gerçekleştirdik. Halkımıza hayırlı uğurlu olsun. En iyi günlerde hizmet vermeyi inşallah arzu ediyoruz. Hastanemiz 300 yatak kapasitesiyle, yoğun bakım ünitesiyle, son teknolojik cihazlarıyla halkımıza hizmet etmeye hazırdır. Hepimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz inşallah.